Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir ayıcık çizeceğiz. İlk önce bardağımızı alıyoruz ve yuvarlak bir şekil çiziyoruz. İsterseniz kahverengiyle yapın, isterseniz de böyle siyahla yapabilirsiniz. Ben kahverengiyle yapmayı tercih ettim. Şimdi gözlerini çizelim. Sonra içini siyahla boyayalım. Sonra burnunu yapalım. Sonra ağzını yapalım. Şimdi e, boyayalım. Ben açık kahverengiyle boyayacağım. Sonra yanaklarına pembelik ekleyelim ki tatlı olsun. Ama siyah değdirmemeye dikkat edin. Ben biraz değdirdim. <laughs> Şimdi ağzı, ağzının yanlarına yuvarlak çizelim. Çünkü orayı ten rengiyle boyayacağız. Şimdi ben boyadım. Şimdi turuncuyu bastırmadan, ten rengi yapmak için bastırmadan turuncuyu boyayalım. Şimdi kulaklarını yapalım. Kulaklarını tabii ki de yuvarlak yapacağız. Ama Tamam, ben yaptım bir kulağını. Panda kulağı gibi yapalım. Tamam. Şimdi pembeyi alalım ve biraz kenarları, çok kenarlarına yaklaşmadan bir daire daha çizelim. Ama daire böyle daire değil yani. Yarım daire diyelim. Sonra öbürküne de aynısını yapalım. Sonra kulaklarını yine kafasını boyadığımız renkte, yani açık kahverengi de boyayalım. Tabii siz isterseniz istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Yani ben karışmıyorum. Ben bu rengi istedim.
Tamam aşkım, notları nasıl diyormuş? Ben sordum bu arada.
Şimdi gövdesini yapacağız. Gövdesini ben şey e, yapmak istemediğim için sadece kollarını yapacağım. Ama siz böyle boydan alabilirsiniz. Sonra gövdesini yapacağım.
Haberleşiriz.
Kollarını ve gövdesini yapacağım.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tamam. Sonra içine açık kahverengiyle boyayalım. Şimdi pomponunu, yani kuyruğunu yapalım. Azıcık gözüksün çünkü ben şey yaptım, boydan almadığım için azıcık gözüküyor yapacağım. Ama siz isterseniz boydan aldıysanız kuyruğunu tam yapabilirsiniz. Üstüne e, ismini koyalım. Ben e, dediğim gibi ayıcık koyacağım. Maviyle yapacağım ismini. İsim koymayacağım. Tamam. Sonra ben kalp koymayı tercih ettim. Yanlarına isterseniz siz kalp koyabilirsiniz. Ben sadece birkaç tane kalp koyacağım ama siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz.
Ben üç tane kalp koymayı tercih ettim. Resmimiz böyle oldu arkadaşlar. Sizinki nasıl oldu? Bence güzel oldu. Abone olmayı unutmayın. Güle güle.